Pınarlı köyünü toptan sürüyorlar, haraç vermedi diye beye.
Allah belanı versin Bolu Bey.
Bey geliyor baba.
Ata binişin yaman Ruşen Ali, seni kapıma asker alayım diyorum.
Sağ ol bey. Babam ihtiyarladı, bensiz edemez.
Kocadın Deli Yusuf, gözün bizi bile seçmez oldu.
Çevrene bunca dal kavuk üşüşmüşken gözüm seni nasıl seçsin Bolu Bey? Sözüm sana değil Hasan Çelebi.
Kusuruna bakılmaz, deliliktir yaşla azar.
Seyis'in delisi hiç de zarar etmez. Velakin beyin azmışı gayetle kötü. Duydum ki Bolu'yu fermansız yönetir olmuşsun. Kullara acımaz, padişah sözü saymaz olmuşsun Bolu Bey.
Dedikodu etmişler Koca Yusuf. Biz hiç padişah hatırını saymamazlık eder miyiz? Hele sen bana şu küheylanların en hasını seç bakalım.
Ne edeceksin?
Padişaha yollayacağım Deli Yusuf.
Ayıplar unutulsun diye mi? <laughs>
Oğlum ben sana at almaya mı geldim, hesap vermeye mi? Say şunu!
Eşkıyalarına dağıt, padişaha gidecek atın bedeli olmaz ve de bu atların hiçbiri padişaha yaramaz.
Yaramaz mı?
Padişaha gidecek at sen hiç görmemişsin Bolu Bey. Öylesine bir at olacak ki önden baktın mı geyik, arkadan baktın mı höyük, yandan baktın mı kayık sanılacak. Duruşu şimşir gibi, yumuluşu kirpi gibi, sağılışı alaim-i sema gibi olacak. Öyle olmadı mı katiyen yaramaz padişaha.
Attık belaya.
E ya, çattık ya! Şimdi bana bu yaşımda diyar diyar yol teptireceksin.
Sen bu atı bana kırk gün içinde bulup getireceksin Deli Yusuf.
Kırk gün mü? Hadi pekala diyelim. Senin hatırına değil ha, padişah hatırına. Öyle bir at olacak ki sağılışı alaim-i sema gibi olacak. Padişah atı bu. Güzel at, lakin benim aradığım değil.
Hadi bakayım uyuz. <laughs> Kusur işte. <laughs> Hadi bakayım.
Kıpraşmayın! Sahibi var mı buncağızın?
Var ağam, Emine kadın, Nahşu tarlada çalışır.
Deli Yusuf derler bana Emine kadın. Senin şu tayın her ayağına yüz altın veriyorum, razı mısın?
Allah murad ederse yel getirir, sel getirir, ille de deli getirir. Allah'ını seven tutmasın beni.
Dünyanın bozulduğunu buradan anlayacaksın. İnsanın kötüsü beylik sürer, cevherin değerlisi çöplükte sürünür.
Bu ne baba?
Padişahımıza armağan edilecek tay.
Tay. Etme baba, bunun neresi tay?
A benim görgüsüz oğlum, her malın hikmetini görünüşünde arayanlar bu işte berbat yanılırlar.
Ya Bolu Bey de bu işe akıl erdiremezse?
Ne güzel oğul, keşke erdiremese. Bey kısmı bilmediği işi erbabına bırakmıyorsa ahmaklığı yedi diyara türkü olur.